yirmi yedi Ekim Pazartesi iki bin yirmi beş Burç Yorumları. Sevgili Koç, bugün enerjiniz yüksek ve hedeflerinize odaklanmış bir şekilde güne başlayacaksınız. Cesaretiniz ve kararlılığınız sayesinde zorluklarla daha kolay başa çıkabileceksiniz. Ancak aceleci davranmaktan kaçınmalısınız. Sabırlı olun ve dikkatli adımlar atın ya. İletişimdeki açık ve samimi yaklaşımınız çevrenizle olan bağlarınızı güçlendirebilir. Arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetlerde ilginç fikirler ortaya çıkabilir. Özel hayatınızda ise romantik bir sürpriz sizi bekliyor olabilir. Kendinize biraz zaman ayırarak hislerinizi daha iyi anlayabilirsiniz. Kariyer açısından güzel fırsatlar kapınızı çalıyor. Cesaretle yeni projelere yönelirseniz başarılı sonuçlar almanız mümkün. Bugün içsel gücünüzü keşfetmek için harika bir zaman dilimi. Unutmayın, zamanla daha iyi sonuçlar elde etmek için sabırlı olmalısınız. Bugün boğa burçları için sabırlı ve kararlı bir gün olabilir Şarna. İçsel gücünüzü ve dayanıklılığınızı kullanarak hedeflerinize ulaşmak için adımlar atabilirsiniz. İş hayatınızda karşılaşabileceğiniz zorluklar sabrınızı test etse de bunları aşmak için sağlam bir strateji geliştirmeniz önem taşıyor. Aşk hayatında ise partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirmek için samimi ve açık bir konuşma yapabilirsiniz. Duygularınızı paylaşmak ilişkinizi derinleştirebilir. Finansa gelince harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Gereksiz harcamalardan kaçınarak birikimlerinizi korumak, gelecekteki hedeflerinizi daha sağlam temellere oturtmanıza yardımcı olacaktır. Sağlık açısından ise bedeninize iyi bakmaya özen gösterin. Gün içindeki stresle başa çıkmak için yoga veya meditasyon gibi rahatlatıcı aktiviteleri denemek iyi bir fikir olabilir. Bugün İkizler Burcu'nun iletişim yetenekleri parlayacak Gantı. Sosyal çevrende yapacağın konuşmalar yeni fırsatlar doğurabilir. Özellikle iş hayatında fikirlerini paylaşmaktan çekinme, zeka ve yaratıcılığın sayesinde dikkatleri üzerine çekebilirsin. Bununla birlikte biraz huzursuz hissedebilirsin. Duygularını dengelemek için meditasyon veya kısa bir yürüyüş iyi gelebilir. Kendi iç dünyana dönmek, gün içinde karşılaşabileceğin zorlukları daha kolay aşmanı sağlayacak. Akşam saatlerinde ise arkadaşlarınla bir araya gelmek, enerji seviyeni yüksek tutmana yardımcı olacak. Sosyal etkinliklerde yeni insanlarla tanışma fırsatını değerlendir. Unutma, senin doğal caziben, insanları kendine çekmekte oldukça etkili. Bugün yengeç burçları için duygusal bir gün olabilir. Ailevi bağlarınızı güçlendirmek ve sevdiklerinizle vakit geçirmek için harika bir zaman. İçsel huzurunuzu artıracak bu anlar size olumlu enerji verebilir. İş hayatında ise başlangıçlar yapmanız gereken bir dönemdesiniz. Karşılaştığınız zorluklar sizi daha da güçlendirecek yani. Kendinize güvenin ve hedeflerinizi net bir şekilde belirleyin. Duygusal ilişkilerinizde iletişim önemli bir rol oynayacak pıntı. Sevdiğinizle açık ve dürüst olmak aranızdaki bağı kuvvetlendirebilir.
Duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin, bu anlar ilişkinizi derinleştirecek. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemde bulunuyorsunuz. Rahatlamak ve stres atmak için doğa yürüyüşleri ya da meditasyon yapmayı düşünebilirsiniz. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Bugün Aslan burçları için kendinizi parlayacağınız bir gün olabilir. İş ve sosyal yaşamda ilgi odağı olma isteğiniz artacak. Yeteneklerinizi sergilemekten çekinmeyin. İş arkadaşlarınız ve çevreniz sizden ilham alacak man. Duygusal ilişkilerde ise ufak tefek gerginlikler yaşanabilir. Partnerinizle olan iletişiminizi güçlendirmek için samimi bir konuşma yapmak iyi bir fikir olabilir. Duygularınızı açığa vurmak bağlarınızı güçlendirecektir. Sağlık konusunda enerjinizin yüksek olduğu bugün de fiziksel aktiviteler yapmak hem zihinsel hem de bedensel zindeliğinizi artıracaktır. Açık havada yapacağınız yürüyüşler gününüzü daha verimli geçirmenize yardımcı olacaktır. Bugün Başak Burçları için detaylara odaklanma zamanı. İş yerinde veya kişisel projelerinizde dikkatinizin dağılmasına izin vermemelisiniz. Her şeyin mükemmel olmasını istemeniz yaratıcı süreçlerinizi engelleyebilir. Kendinize karşı nazik olun ve küçük hataların önemli olmadığını hatırlayın. İlişkilerde ise iletişimde daha açık olmanız gereken bir dönemdesiniz. Sevdiklerinizle olan konuşmalarınızda hislerinizi ifade etmekte zorlanıyorsanız, düşüncelerinizi yazıya dökmeyi deneyebilirsiniz. Bu, hislerinizi netleştirmenize yardımcı olabilir ve karşınızdaki kişiye ulaşmanızı kolaylaştırabilir. Ayrıca, sağlık konularında kendinize daha fazla özen göstermeniz gereken bir gün geçirebilirsiniz. Spor yapmak veya sağlıklı beslenmek için kendinize doğru motivasyonu bulmalısınız. Bu, hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı olumlu yönde etkileyecektir. Unutmayın, bedeninize iyi bakmak, zihninize de iyi bakmak demektir. Bugün Terazi burcunun enerjisi denge arayışını ön plana çıkarıyor. İlişkilerdeki dengenizi sağlamak için çaba gösterebilir, sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek için fırsatlar yaratabilirsiniz. Ancak bazı durumlarda başkalarının ihtiyaçlarını kendi isteklerinizin önüne koymaktan kaçınmalısınız. İş hayatında da takım çalışmalarında uyum sağlamak öncelikli bir konu olacak. Ortak projelerde işbirliğine açık kalmanız sizi başarıya götürebilir. Kendinizi ifade ederken nazik ve diplomatik bir dil kullanmayı unutmayın. Akşam saatlerinde sosyal ortamlarda bulunmak için plan yapabilir veya sevdiklerinizle keyifli bir yemek organizasyonu düzenleyebilirsiniz. Bu tür etkinlikler ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Unutmayın, sizin için önemli olan sadece sosyal çevrenizle değil, kendinizle de barışık olmanızdır.
Bugün akrep burçları için derin duyguların ön planda olacağı bir gün. İç dünyanızda yaşadıklarınızı anlamak ve bu konularda başkalarıyla açıkça konuşmak isteyebilirsiniz. Duygusal derinliğiniz ilişkilerinizi güçlendirmek için bir fırsat sunuyor. Aynı zamanda dışarıdan gelen etkilere karşı daha hassas olacağınız bir dönemdesiniz. Bunu bir zayıflık olarak görmemelisiniz, duygusal zekanızı kullanarak çevrenizle daha sağlam bağlar kurabilirsiniz. Endişe verici düşünceleri bir kenara bırakıp kendinize olan güveni artırmak önemli. İş hayatınızda ise ani gelişmeler yaşanabilir. Hızlı kararlar almanız gereken bir durumla karşılaşabilirsiniz, bu nedenle sezgilerinize güvenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızdan gelen destek sizi motive edecek ve daha başarılı olmanıza yardımcı olacak. Günün sonunda ise kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Küçük bir meditasyon veya doğada yürüyüş yapmak ruh halinizi olumlu yönde etkileyecektir. Kendi içsel dengeniz için bu tür aktiviteler önem kazanıyor. Bugün yay burçları için keşif ve macera dolu bir gün olabilir. İçsel bir merak duygusu ile yeni deneyimlere açılmak isteyeceksiniz. Yeni bir hobi edinmek veya farklı bir yer keşfetmek için harika bir zaman. Sosyal çevrenizle yapacağınız aktiviteler size enerji verecek ve ruh halinizi yükseltecektir. İletişim gezegeni Merkür'ün etkisiyle düşüncelerinizi açıkça ifade etme konusunda şanslısınız. Duygularınızı ve fikirlerinizi başkalarıyla paylaşmak ilişkilerinizi derinleştirebilir. Özel hayatınızdaki sorunlara yapıcı bir yaklaşım geliştirmek için bu fırsatı değerlendirin. Ayrıca finansal konularda yeni fırsatlarla karşılaşmanız mümkün bu. Akıllıca kararlar alarak bütçenizi yeniden gözden geçirebilir ve geleceğinizi daha sağlam temellere oturtabilirsiniz. Unutmayın, bugün hayallerinize ulaşmak için risk almaktan çekinmeyin. Sevgili oğlaklar, bugün kendinizi hedeflerinize daha yakın hissedeceksiniz. İş hayatında yoğun temponuz nedeniyle gerginlikler içinde boğulmuş olabilirsiniz. Ancak günün ilerleyen saatlerinde bu yüklerin hafiflediğini göreceksiniz. İletişim becerilerinizi kullanarak birlikte çalıştığınız kişilerle sağlıklı bir diyalog kurmanız faydalı olacaktır. Aşk hayatınızda ise partnerinizle olan iletişiminizi güçlendirmek için güzel bir zaman dilimi. Küçük sürprizler ya da romantik anlar ilişkinizi daha da kuvvetlendirebilir. Bekarsanız sosyal ortamlarda tanışacağınız biriyle aranızda yoğun bir çekim hissedebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz, stres seviyenizi dengelemek için doğada vakit geçirmeyi deneyin. Doğal ortamlarda yapacağınız yürüyüşler hem bedensel hem de zihinsel sağlığınıza iyi gelecektir. Bugün kendinize vakit ayırmayı unutmayın, unutmayın. Sevgili Kova, bugün sosyal hayatında hareketlilik baş gösteriyor da. Arkadaşlarınla bir araya gelme isteği içinde olabilirsin. Bu buluşmalar hem keyifli vakit geçirmeni sağlayacak hem de ilişkilerini derinleştirecek anla. Duygusal açıdan bazı duygularını ifade etmekte zorlanabilirsin. İçindeki karmaşık hisleri açıklığa kavuşturmak için yalnız kalmayı tercih edebilirsin. Bu süreç kendini tanıma yolunda önemli bir adım olacak.
İş hayatında ise yaratıcı projelerinle dikkat çekebilirsin. Yenilikçi fikirlerin ekip arkadaşlarının gözünde değer kazanmanı sağlayacak mıydı? İşbirliği yaparken daha esnek olman, olumlu sonuçlar elde etmene yardımcı olacaktır. Unutma, kendine zaman ayırmak da bir o kadar önemli. Kendini yenilemek ve zihinsel sağlığını korumak için ufak bir mola vermek iyi gelebilir. Bugün balık burçları için duygusal bir derinlik içinde olabilecekleri bir gün. İçsel dünyanıza dalış yaparak ruhsal ve sanatsal yeteneklerinizi keşfedeceğiniz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yaratıcılığınızı artırmak için meditasyon veya sanatsal faaliyetler ile ilgilenmek iyi bir fikir olabilir. Sosyal ilişkilerinizde ise içgüdülerinize güvenmek önem taşıyor. Sevdiklerinizle aranızdaki iletişim güçlenebilir. Duygularınızı açığa çıkarmaktan çekinmeyin. Karşı tarafın hislerini anlamak için empati kurmak, ilişkilerinizde uyum sağlayacaktır. Ayrıca günlük rutinlerinize biraz yenilik katmak, ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. Doğa yürüyüşleri yapmak veya yeni bir hobi edinmek, zihinsel enerjinizi tazelemenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, bugün kendinize zaman ayırmak, iç huzurunuzu bulma yolunda önemli bir adım olabilir.